Kent ormanları hem yapay hem de doğal ortam. Kent ormanı doğal işlemler ve insan faaliyetlerinin birbirleriyle ilişkili ve etkileşimli ile ortaya çıkan karmaşık bir ekosistem olarak anlaşılmaktadır. Kent ormanı kendine özgü biyolojik özellikleri olan ağaç tür ve karışımları, tür dağılımı, kapalılık derecesi, bakım çalışmaları ve çok amaçlı bir işletme yöntemiyle farklı bir yapı göstermektedir. Eski Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Millet Bahçelerinin 2053 net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma hedeflerine ulaşma yolunda büyük bir lokomotif güç olduğunu söyledi. Çevre alanında gerçekleştirilen hizmetleri millet bahçeleriyle taçlandırdıklarını vurgulayan Bakan Özhaseki, şehirlerimiz millet bahçelerimizde nefes alıyor. Şehirlerimizin merkezinde yeşilin binbir tonuna sahip çocuk oyun alanları, yürüyüş yolları ve spor alanlarıyla millet bahçelerimiz vatandaşlarımızı bekliyor dedi.